A7 Royale Pass değişti. Bonus Royale Pass geliyor demiştim. Evet, dün bir video yayınlamıştım arkadaşlar. Çünkü Pubg şöyle bir açıklama yaptı. A7 Royale Pass'ın içine Bonus Royale Pass ekledi. Yani motorla DP eklemişti. İlk açıklama buydu. Sonra bugün gün içinde yapılan açıklamadaysa A7 Royale Pass, evet bu bildiğiniz hani bu yayınlamıştım zaten ben bunu. Bu A7 Royale Pass cumartesi sabah, yani yarın sabah 5'te aktif olacak. Bonus Royale Pass da sonradan eklenecek ama tam tarihi belli değil. Evet, bu sezon içinde gelecek ama tarih olarak belli değil. %100 gelecek arkadaşlar, emin olun. Şöyle bir şey, hatta onunla da ilgili açıklama yapayım. Bazı arkadaşlarımız sormuş, motoru alıp da DP alamıyoruz mu diye. Şöyle bir şey, yine gelen açıklamalar üzerine konuşuyorum. Net bilgi değil ama bu açıklanan ve kaynaklarımdan öğrendiğim şu şekilde: DP veya motoru seçtiğinizde diğerini Royal Pass ve artı UC ile satın alabiliyorsunuz. Şöyle bir şey, sizce motoru aldıktan sonra DP'ye gerek var mı ya da DP aldıktan sonra motora gerek var mı? Bir de bazı kardeşlerimiz yine yorumlara yazmış, motorlu adam mı eziliyor diye. Ben ezdim rastgele, evet böyle roketleme adamların içine ya daldım, adama çarptım ve ezdim. Şöyle bir şey, tabii ki çok zor. Evet, araba geniş bir yer kaplıyor. Motor ince bir yer kapladığı için adamı denk getirmeniz çok zor. Adamın manevrayla kaçma olasılığı çok yüksek. Evet, ama görsel olarak bence gayet de güzel. Elinizde o motor parçaları falan varsa siz bilirsiniz. Sizce DP mi alınmalı yoksa motor mu? Lütfen yorumlara gelin. Dediğim gibi A7 Royale Pass inşallah yarın hepimiz hayırlı uğurlu olsun. Bonus Royale Pass'ta tam tarih olarak belli değil ama bu sezon %90 gelecek arkadaşlar. İkisinden birini seçeceğiz. Takip et, paylaş, arkadaşlarını etiketle. Bonus Royale Pass bekleyen arkadaşlarını en azından bilsinler arkadaşlar, bilgilensinler. Takip etmeyi, paylaşmayı unutma. Devamı gelecek.